Evet, Heran Gezi dostları, Kırklareli'nin ana meydanındayız. Buradaki binaları ve etraftaki tarihi yapıları da tanıtmak istiyorum. Hemen arkamda şu anda gördüğünüz, oraya da gösterelim. O sarı bina, köşede de olsa Kırklareli Belediyesi'nin tarihi eski binası. Hemen önünde de zaten sağ tarafında bir modern saat kulesi var. Dingiloğlu durağı, yani Dingiloğlu, Şevket Dingiloğlu buranın belediye başkanlığını yapmış, önemli katkıları bulunan, değer verdikleri bir hemşerileri, onun adına da park düzenlemişler. Bu tarafa doğru döndüğümüzde Osmanlı burayı fethettiğinde Murat Hüdavendigar zamanında Hızır Bey Camii ve burada bir medrese şeklinde, bir külliye şeklinde yapılmış ama hanlar, hamamlar ayakta kalabilen küçük bedestenin bir parçası var. Şu anda orası bir mağaza olarak, lokum mağazası, şekerleme mağazası olarak işletiliyor. Hemen arkasında da büyük hamam var. Yani erkekli ve kadınlı hamam. Onlar ayakta kalmış ve faal durumda. Arka tarafta da minaresini görüyorsunuz. Orası da Hızır Bey'in camii. Hemen caminin yanından da yukarıya çıkan bir yol var. Bu yol da şu anda yayla, yani kültür yolu diyoruz. Orada birçok tarihi bina var. Atatürk'ün geldiğinde kaldığı ve halka selamlama konuşması yaptığı, teşekkür konuşması yaptığı Türk Ocağı'nın evi var. Şu anda orası da bir müze haline getirilmiş. Biraz yukarıya gittiğimiz zaman Atatürk evi, yani Selanik'te bir benzerini belediye oraya yaptıktan sonra müze şeklinde halkın hizmetini açmış. Hemen yanında tarihi bir Rum evi var. Orayı da otel, eski yetimhaneymiş. Buralar hep genelde Osmanlı döneminde mübadeleden önce Rum mahallesi, yani daha çok Ortodoks vatandaşların tebaanın yaşadığı bir mahalle. Daha çok varlıklı, esnaf olan, tüccar olanların, doktor olan birçok orada konak var. Taş konak ve ahşap konak. Bir tanesini gene belediye restore ettirmiş. Ali Rıza Efendi konağı olarak da etnografya müzesi gibi gerçekten çok değerli eşyaların olduğu bir yer. Oraya da mutlaka gezmeniz gerekiyor. Yayla Mahallesi zaten tam ortada da bir park var. Başlı başına bir tarihi bölge olmuş. Gerçekten eski papazın evi şu anda lokanta olarak kullanılıyor. Geçmişte kilisenin, yetimhanesinin misafirhanesiymiş orası. Orayı restore edilmiş, bir iş adamı almış. Güzel bir restoran haline getirilmiş. Akşamları da canlı müzikle yörenin de kültür hayatına önemli katkılar sunuyor. Burası hemen sol taraftan arabaya baktığımız zaman da çarşıları, yani Cumhuriyet Bulvarı var, Fevzi Çakmak Bulvarı var ve valiliğe kadar uzanıyor. Hemen arka tarafta şu anda gösterdiğim yerde de daha çok böyle gece restoran, bar, kafelerin bulunduğu, eğlence mekanlarının bulunduğu bir barlar sokağı anlamında bir yer yapılmış. Burası Trakya'nın kültürel anlamda küçük ama zengin, kültür zenginliği bakımından önemli bir şehri. Tarihi turistik birçok mekanı var. Bu çektiğimiz videolarla size bunları tanıtmaya çalışacağım. Videomuza son verirken bizleri takip edin. Kırklareli'ye gelmediyseniz gelmiş gibi olacaksınız. Geldiyseniz de anılarınız tekrar canlanacak. Evet, her zamanki gibi videomuzu sloganımızla bitiriyoruz. Her an gezi, heranhaber her yerde. Bizi takip etmeye devam edin. Heranhaber Kırklareli, her an gezi Kırklareli. Hoşça kalın.